Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Kış gelince şöyle sobalar yanmaya başladı arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi tek bir çaydanlık değil, çift çaydanlık çalışıyoruz artık kış gelince. Efsane arkadaşlar. Tarif edilmez, tarif edilmez güzellikte. Çünkü sobanın tadını bilenler bilir arkadaşlar. Kuzine derler, soba derler, ne derlerse bir şey derler işte arkadaşlar. Her yöre farklı bir şey söylüyor. Kuzine ayrı, soba ayrı vesaire. Onlar ayrı bir konu. Şimdi bu arkadaşlar elimde gördüklerimiz portakal limon kabukları. Evet, of, anlatmak istediğim şeyi şu an yaşıyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz yer arkadaşlar hafiften sobanın üzerinde yanmaya başladı. Şöyle gösterelim. Şunlar da şeyleri, yaprakları arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Evin içinde güzel bir parfüm sıkılmış gibi doğal bir koku var arkadaşlar. Asıl amacı bu videonun arkadaşlar sizlere bu geçmişinizde yaşadığınız o nostaljik, o eski dönemleri hatırlatmak. Onun için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Sobamız yanıyor. Şöyle gösterelim. Sobamız yanıyor. Sobamızı da bu arada yeni aldık. Sobamızı yeni aldık. Diğer eskimişti. Şimdi böyle bunları böyle yaptığımız zaman arkadaşlar siz benden daha iyi bilirsiniz. Şöyle bakın yavaş yavaş kokmaya başladı. Şunları da şuraya alalım. Şöyle mis gibi kokmaya başladı. Efsanelerde bugün arkadaşlar portakal limon kabukları ve bu kabuklarla beraber arkadaşlar bu kabuklarla beraber çok güzel mis gibi bir koku var evin içerisinde şu an. Arkadaşlar yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Mis gibi kokmaya başladı. Evet. Arkadaşlar bu arada çaydanlığımız da taşmaya başladı. Şöyle yan koyalım. Yoksa taşacak, çayımız demlendi. Güzel güzel kokmaya başladı portakal kabuklarımız. Hoşça kalın arkadaşlar. Keyifli günler, mutlu günler diliyorum.